Heyetinin dayanışma ziyaretiyle başladık. En zor günlerde birbirimizi arayan, yanında olan, dayanışma içinde olan, iktidarın umudunu muhalefetin birbirine düşmesine, birbirinden meşgul olmasına bağladığı bu dönemde kuvvetli bir dayanışma gösteren tüm siyasi partilerin liderlerine ve bilhassa Sayın Ümit Özdağ ve Zafer Partisi ailesine teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli ziyaretten dolayı ve sözü kendisine bırakıyorum.
Sayın Genel Başkanım, değerli basın mensupları, demokrasinin ve hukuk devletinin idam sehpasına çıkartılmaya çalışıldığı bir süreçten geçiyor Türkiye ne yazık ki ve bu hegemon bir tek partinin siyasetin alanını hukuku kullanarak, istismar ederek daraltma çabaları karşısında bütün hukuk devletine ve demokrasiye inanan yurttaşların seçimlerde hangi partiye oy verirlerse versinler, oylarının bundan sonra da bir değerinin olması için bugün bizlerin vermiş olduğu, Sayın Genel Başkan'ın vermiş olduğu mücadeleyi desteklemesi gerekiyor. Ben buradan vatansever AK Parti seçmenine, vatansever milliyetçi, Milliyetçi Hareket Partisi seçmenine de demokrasiyi ve hukuk devletini desteklemeleri çağrısında bulunmak istiyorum. Eğer muhalefet olmaz ise iktidarda olmanın hiçbir değeri olmaz. Sizin oylarınız da kimseyi iktidara getirip götüremez ve demokrasi gündemden tam anlamıyla kalkmış olur. Seçimler anlamını yitirir. Bakın, yerel seçimlerde Türk halkı iradesini kullandı, belediye başkanlarını seçti. Şimdi halkın oylarıyla seçilen başkanların ya tutuklanarak hapse atıldığı ya da tehditle parti değiştirilmeye zorlandığı bir süreci yaşıyoruz. Bu sadece muhalefet partilerine yönelik bir operasyon değil, bu doğrudan Türk halkının iradesine yönelik bir operasyondur. Biz Zafer Partisi olarak anayasanın, hukukun ve demokrasinin yanında olmaya ve bunun mücadelesini en etkili şekilde, en kararlı şekilde vermeye devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin düşman ceza hukukuyla nasıl adeta parçalanmaya çalışıldığını, bölünmeye çalışıldığını görüyoruz. Erdoğan'a da çağrımız, İktidarda kalmak için Türk halkının önüne bir gelecek vadeden projeyle çıkmayı denesin. Muhalefeti hukuk dışı yöntemlerle engelleme çabalarıyla siyaset yapmanın hiç kimseye, özellikle de ülkemize hayrı yoktur. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet.
Herhalde bir soru.
Efendim izninizle her iki genel başkan da olacak. Önce Ümit Bey, sizin bir yapmış olduğunuz bir açıklama vardı iktidarla ilgili. AKP kaybetmeye doğru hızla yaklaşıyor. Erdoğan bunun içinde seçim olmaz algısını yerleştirerek muhalif seçmeni sandıktan soğutuyor açıklamanız oldu. Hem bir seçim hem ya da erken bir seçim bekliyor musunuz? Bu açıklamanızı detaylandırır mısınız? Sayın Genel Başkan'a da dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın bazı açıklamaları oldu. Siz İBB operasyonları başladığından beri iktidara yönelik eleştirileriniz var. Ona istinaden CHP Genel Başkanı bizi suçluyor. Kendi bataklığını bizi çekmeye çalışıyor. Biz bu kaosun, kavganın içinde olmayacağız, olmadık diye bir açıklaması oldu. Değerlendirmeniz ne olur?
Sayın Başkanım, buyurun. Evet, Erdoğan'ın Türk halkının önüne bir gelecek perspektifi koyamadığını görüyoruz ve bundan dolayı da pozitif bir siyaset yapmayı bir tarafa bıraktı ve hukuku siyasal bir baskı aracı olarak kullanarak muhalefetin iktidara gelmesini engelleyici yöntemler geliştirmeye çalışıyor. Ama halk iradesiyle oyun olmuyor. Halk sonunda iradesini şu veya bu şekilde sandığa yansıtmayı başarıyor. Bunu bakın Haziran 2015 seçimlerinde gördük. 400 milletvekili çıkartacağız diye girdikleri seçimden iktidardan düşerek çıktılar ve daha sonra İstanbul'da 2019 yerel seçimlerinde gördük. 2023 yerel seçimlerinde Türkiye'de gördük. Özetle AK Parti seçim kaybetmeye alıştı. Gelecek seçimlerde kaybedecek.
Değerli arkadaşlar, Sayın Erdoğan'ın sürekli ve üzerinde durduğu konu aslında vatandaşın her şeyin farkında olduğunu, bunun anketlere, vatandaşlara sorulan sorulara yansıdığının farkında ve şimdi bu farkındalığı ortadan kaldırmaya çalışıyor. Vatandaş biliyor ki burada yaşanan her şeyden AK Parti'nin ortaya koyduğu siyasi mühendislik, hazırlamış olduğu kumpas planı ortadadır ve onun dahilinde olmaktadır.
Sondan biraz geriye doğru gidelim. Dün Bayrampaşa belediye başkanımız gözaltında. Belediye başkanımızın eşi de yanında olduğu sırada geçen hafta AK Parti'ye katılırsanız operasyonu engelleyebiliriz teklifi aldığını. Ondan önce de daha iki kez, yani toplam üç kez AK Parti'ye davet edildiğini, davet edilmediği, bu daveti kabul etmediği noktada da gözaltına alındığını biliyoruz. Peki onunla birlikte kaç belediye meclis üyemiz gözaltına alınıyor? AK Parti MHP toplamı 15, biz 20, 2 de bağımsız var. 5, 2 daha 7, 8 belediye meclis üyemizi dün gözaltına aldılar. Gazi Osman Paşa'da ihalesini kendisinin yapmadığı, ihaleyi AK Parti MHP çoğunluğunun onayladığı noktada Hakan Bahçetepe'yi tutukladılar. Çünkü çoğunluk AK Parti MHP'deydi ve utanmadan gidip o belediye başkan koltuğuna AK Parti'den seçtikleri belediye başkan vekilini oturtup Gazi Osman Paşa'yı aldık dediler. Bakın Beykoz belediye başkanı tutukluyken serbest kalıyor ve o süre içinde belediye başkan vekilimiz geliyor bize ve diyor ki Beykoz Belediye Başkanı AK Parti'ye geçecek ve görevine iade edilecek. Biz diyoruz ki bu akşam belediye başkanının toplantısı var, oraya katılın. Hayır katılmam, o AK Parti'ye geçecek diyor. Bu sözünden saatler sonra belediye başkanı tekrar tutuklanıp içeriye konuluyor ve bize belediye başkanı AK Parti'ye geçecek diyen belediye başkan vekili dün AK Parti'ye katıldı. Rozet taktılar ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Kongresi'ne kayyım atayanların tek tek ellerinde bir ses kaydı var. İki kişi konuşuyor. Konuşanlardan ikisi de Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etti ve bir tanesi AK Parti'ye katıldı, bir tanesi de şunu söylüyor. Net olarak şunu söylüyor. Özlem Başkan'a dışarıdan destek vereceğim. Biz dün AK Parti'ye katılacak ses kaydındaki konu kişi AK Parti'ye gidiyor. Tam bir kumpas yakalanmıştır dedik. Şimdi diyor ki Özlem Başkan'a dışarıdan destek vereceğim. Diğer ifade sürekli Ekrem Başkan'a ve diğerlerine kara çalmaya çalışan sözlerin sahibi de ses kaydındaki diğer kişi. Dört başı mamur bir kuşatmayla karşı karşıyayız. Manavgat'ta yolsuzluğun ortaya çıktığı dakika ben gereğini yaptım mı yaptım. Dedim ki hırsızın partisi olmaz. O baklava kutusunu önce altı oklarla servis ettiler. Belediye 4 meclis üyemizi aldılar. 4'ü partiden istifa etti. 4 yeni CHP'li gitti. 4 tane daha aldılar seçimi kazanmak için. Yüksek Seçim Kurulu Bizim lehimize verilmesi gereken kararları vermemek için rapor alan ilçe seçim kurulu başkanı ki savcının eşiydi, onun yerine bir hakim görevlendirmese Manavgat Belediyesi'ne de çökeceklerdi. Biz o noktada o üzerine altı ok koydukları baklava kutusunun mizansen olduğunu, baklavacı rüşvetçinin bir ay önce tutuklanıp gözaltına alınıp tutulup sonra mizansen yapmak üzere serbest bırakıldığını deşifre ettik. Bana diyor ki 32 saatlik görüntü vardı. Arkadaşlarımız 32 saatlik bütün görüntülerden aslında gördüğümüz o sahnenin orada başlamadığını, o kutunun oraya nasıl konulduğunu içeri giren polislerin bildiğini, baklavacının dışarıda polislerle temasını görüntülerden önce ispatladık. Şimdi Sayın Erdoğan'a söylüyorum, Hodri meydan. Ben Manavgat iddianamesiyle birlikte görüntüleri yayınlayacağım. Şimdi yayınlarsam görüntülere göre iddianame yazacaksınız. Ama sen Cuma günü yayınlayacağım dediğinden beri, gezi olaylarından beri, Kabataş iskelesinin önünde başörtülü bacıma saldırdılar dediğin görüntüyü, o gün senden bir izlediğini iddia eden herkes itiraf etti, öyle bir görüntü yok. Bana diyorsun ya, haysiyetin varsa görüntüleri yayınla. Benim haysiyetim var, iddianameyle birlikte göstereceğim görüntüleri. Senin haysiyetin varsa Gezi'deki görüntüleri yayınla. Üzerinden bir cuma değil, 52 cuma değil, 620 cuma geçmiş. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tabii.